Herkese selamlar dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dostlar Hardcore Zombie Survival'ın altıncı bölümündeyiz. Ve ben video dışında çok güzel şeyler yaptım yine. Elmas setimi yaptım. İkişer büyü de olsa büyü bastım ama en azından hepsinde kırılmazlık var. Kendime bir adet kılıç yaptım. Böyle gördüğünüz üzere. Bu kılıçtaki büyülerin e, yarısından çoğunu balık farmından karşıladım. Büyü evini oluşturdum. Benzin üretimi yaptığımız yeri düzene çektim. Gördüğünüz gibi bunları çevirmemiz lazımdı. Bunları bu tarafa çevirdim tekrar. Yaptığımız yolun arka tarafını bu, bu şekilde yaptım. Ve gördüğünüz gibi küçük küçük lambalar koydum. Bu da mod paketinin içinde olan bir mod. Artık farm alanı oluşturmamızın zamanı gelmişti. Böyle gördüğünüz üzere buraya farm alanı yaptım. Nether'dan getirmiş olduğum Nether yumrularını buraya ektim. Ve dostlar hayvanları getirmek için böyle küçük küçük alanlar yaptım. Şuraya da tavuk getireceğim. O yüzden buraya da böyle küçük yaptım. Köprüde dostlar böyle gördüğünüz küçük lambaları denemeye çalıştım. Ve en son dostlar hatırlarsanız ben Nether'a gidecektim. Blaze çubuğu ile Ender incisi kasacaktım. Onu yapmadan önce e, bu olayı nasıl yaptığımı önce size göstermek istedim. Bunu yapmanın en kolay yolu dostlar, kılıcınızda ganimet olması lazım ki her kesmenizde bol bol düşsün. O yüzden kılıca ganimet bastım öncelikle oraya gitmeden önce. Ve tabi zırhımı da yenilemem lazımdı. Çünkü önceki denememde çok zorlandım. Böyle elmas setim olmadan. O yüzden kendimi korumaya alarak öldürmeye çalıştım. O da çok uzun sürüyordu. Ben de elmas seti yapıp öyle gitmeye karar verdim. Ve dostlar gitmeden önce artık bir silah yapmak istiyorum. Ve dostlar silah olarak da bu silahı seçtim. Sadece yirmi sekiz demir külçesi istiyor. Hemen yirmi sekiz demir külçesi alacağım ve geleceğim. Dışarıda bir kurt var. Gördüğünüz üzere. Buradan demir aldım. Ve böylelikle dostlar ilk silahımızı yapmış olduk. Tabi şu an hiçbir mermisi yok. Gördüğünüz gibi sıfır. O yüzden buna mermi ekleyeceğiz. Mermi olarak da dostlar bunu kullanıyor olabilir. O yüzden barutla demir parçası getirip bir bu, bu mermiyi denemek istiyorum. Bu mermiden dostlar şöyle on altı tane yaptım. Bakalım işe yarıyor mu? Evet, bu mermiyi kullanıyor ve her atışı bir mermi dostlar. Hemen bu silahı denemek istiyorum şimdi. Şimdi dışarı çıktım. Şu örümcek üstüne deneyeceğim. Örümceğe tek attı. Ve burada gördüğünüz gibi bir ork var. Bu orku da öldürmeye çalışacağım. Bakalım öldürebileceğiz mi? Aynen. O da iki vuruşta öldü. Nether'da nasıl blaze çubuğu ve ender incisi kastığımı göstereceğim size. Haydi bakalım. Ve dostlar bu arada bu bölümde meşalelerin büyük bir çoğunluğundan kurtulmaya çalışacağım. Göstermiştim ya şurada küçük ışı-, ışıklar var diye. O ışıklarla güzel böyle sokak lambası tarzında bir şey yapmaya çalışacağım. Öncelikle bir Nether'a gitmemiz lazım. Dostlar şimdi Nether'a geldim.
Gördüğünüz üzere haritanın üzerinde böyle noktalar var. Şurada da ölmüştüm. Onda da niye öldüğümü açıklayacağım şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi noktalar var. Bu noktalara ben oluşturdum. Burası dönüş için. Mesela şöyle haritayı açtığım zaman burada bir yolum var benim. Şu düzeyden buradan gidiyorum. Ve bu yol dostlar Blaze'in farmının olduğu yere ulaşıyor. Ve bu yol üzerinde gördüğünüz gibi bir sürü nokta var. Ben dostlar bu noktalara teker teker ışınlanıyorum. O noktalardan mesela birinde Enderman varsa onu öldürüyorum. Ghast'ın yeni iğrenç sesi. O noktalara dostlar ben teker teker gidiyorum. Orada mesela Enderman varsa öldürüyorum. Eğer yoksa hemen diğer noktaya geçiyorum. Elbet bu düzeyi izlediğim zaman mesela on dakika içinde bir on tane falan Enderman oluyor. O Endermanları öldürüyorum. Ve ganimet sayesinde on tanesinden ortalama on tane Ender incisi düşüyor. Şimdi bunları teker teker yapalım. Mesela bir E yazıyor. Mesela bu E olanlar Endermanlar. Ve Last Dead yazan da dostlar orada öldüm çünkü ışınlanmaya çalışırken yanlış yere ışınlanmışım. Ve boşluğa düştüm. Tabi hızlı bir şekilde geldim. Tekrar eşyalarımı aldım. Bir sıkıntı olmadı. Şimdi mesela bir E'ye ışınlanalım. bir E'ye geldik. Haritadan bir bakıyorum dostlar. Mesela Enderman bizi gördü. Ve öldürdüm gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi bir tane vardı. Şimdi diğerine ışınlanacağım mesela. Geldim. Etrafıma bakıyorum. Enderman varsa onu öldüreceğim. Dostlar Nether'da bir de şöyle atlar var. Onlar da bize saldırıyor. Ve yine orklar var burada. Orklar bana geliyor. Onları öldürelim hemen. Ve orklar dostlar derken yanlışlıkla ona mı sıktım? Neden bana geldi? Bunlar niye bana geldi anlamadım. Bu arada orklar taşları kıra kıra sizin üstünüze geliyor. Ve burada ve onu öldürdüm. Şimdi burayı inceliyorum mesela. Burada Enderman yok. Hemen diğerine geçeceğim. Ve şimdi diğer bir bölgeye ışınlandım. Bakın burada iki tane mi? Aynen iki tane mesela Enderman var. Bunları da öldürelim. Hatta üç tane var. Bir tanesi de ileride. Mesela bakın bundan üç tane düştü. Mesela bir üç tane de ondan düştü. Şu an sadece dört tane öldürmüş olmam lazım. yedi tane aldım. Bir tanesi bu tarafa kaçmıştı. Onu da bulalım. O da burada. Enderman'leri bu şekilde öldürüyorum dostlar. Şimdi Blaze'leri nasıl öldürdüğümü göstereceğim. Mesela ben Blaze için böyle bir bölge oluşturdum. Buraya geliyorum dostlar. Belli bir süre bekliyorum. Blaze doğuyor. O at-, alev almadan ben gidiyorum.
Hızlıca onu öldürüyorum dostlar. Ve bana hemen iki tane düşürdü bile. Daha sadece bir tanesinden. Mesela hemen bunu da öldürelim. İki tane de bundan, hatta üç tane de bundan düştü. Burada bekliyorum. Zaten çok fazla doğmuyor. Mesela içeride bir tane daha doğdu. Hemen koşuyorum. Zaten iki tane vurduğum zaman ölüyor. Bir tane daha. yedi oldu. Ve buradan böyle yol açmıştım buraya doğru dostlar. Fakat çoğunlukla ışınlandığım için yolu pek kullanmıyorum açıkçası. Bu konuda harita modu bana gerçekten çok işime yarıyor. Harita moduyla yapıyorum çoğu şeyi. Hatta bütün şeyler harita moduyla yapıyorum aslında. Ben şimdi dostlar bol bol blaze çubuğu ve ender incisi kasacağım. Ondan sonra tekrar geleceğim. Evet dostlar, Nether'dan döndüm. Şöyle göstereyim. on altı on altı ve yedi tane şöyle ender incisi topladım. Alas çubuğu topladım kırk bir tane. Magma krebi topladım. Gördüğünüz gibi bundan düşürdüm bir de. Bunun da modu var dostlar paketlerin içerisinde. Mesela Blaze kafası da var. Gördüğünüz gibi. Öldürdüğünüz şeylerden, e, kafa düşebiliyor. Bir işe yaramıyor. Sadece görünüş amaçlı. Artık dostlar uzun bir süre sıkıntı çekmeyiz galiba benzin konusunda. Şimdi gidelim biraz üretmeye başlasın yavaştan. Şöyle yerleştirdim. Dışarıda hemen zombi toplandı. Dostlar yerleştirdim. Burada ışık taş tozumuz da var. İçinde biraz benzin de var ama yine üretsin benzin. Onu biraz bekleyeceğim. Şöyle dostlar, haritaya baktığımız zaman şurada bir adet köy var. Bu köye bir gidelim. Bakalım ne var ne yok. Ama önce biraz benzin üretsin ve sabah olmasını bekleyelim. Biraz benzin doldurdum. Şimdi bunu uçağın deposuna boşaltacağım. Tabi bu yetmeyecektir. O yüzden biraz daha üreteceğim. Evet dostlar, biraz doldurdum. Artık gidelim. Bir ilk uçuş denememizi yaşayalım bakalım. Hemen saniyeler içinde burada olduk direkt. Ve köyün yanında iki tane de kule varmış. Tabi bunlara da gireceğiz zamanda. Çok az kaldı onlara da girmemize. De köy genel olarak boş ama tabi benim işime yarayacak olan buradaki bu farmdaki şeyler. Mesela havucu falan alabilirim, çok iyi olur. Pancar alacağım biraz. Yok dostlar, köy çok karma karışık. Çok kötü bir yere denk gelmiş. Şimdi zaten daha vaktimiz var. Ben buradan ihtiyacım olan şeyleri aldım. Haritada bir de şöyle değişik bir yer var. Bu büyük ihtimal ee, modla gelen kale olması lazım. Bir de oraya şöyle bir havadan bakıp oradan da eve gitmek istiyorum. Aynen kale. Bir de burada varmış. Bu kaleye de gireceğiz dostlar. Tam görebildiniz mi bilmiyorum ama.
Oraya da gireceğiz. Ve uçağı bu şekilde bıraktım. Tam eve geldim. Akşam olmaya yaklaştı. Zamanı çok iyi ayarlamışız. Şimdi bu getirdiğim şeyleri gidip ekeceğim. Evet dostlar, böylelikle ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik ve gerçekten çok iyiydi. Bu uçakla daha nerelere nerelere gideriz siz düşünün. Etrafta daha ne kadar farklı yer var. Hepsini gidip teker teker keşfederiz bu uçakla. Araba yapsaydım böyle bir olanağımız olmayacaktı. Ama uçak sayesinde birçok yere gidebiliriz. Şimdi ise dostlar bu meşalelerden artık kurtulmamız lazım. Böyle demiştim ya, sokak lambası tarzında bir şeyler yapacağım diye. Onu ben yavaş yavaş yapmaya başlayacağım. Etrafı olabildiğince aydınlatmaya çalışacağım dostlar. Meşaleleri kaldırabildiğim kadar hepsini kaldırmaya çalışacağım. Tabi bazı yerlerde kalır büyük ihtimalle de. Yine de şu görüntü kirliliğini ortadan kaldırırım herhalde. Haydi bakalım. Dostlar şöyle gördüğünüz üzere yol tarzı yapmaya çalıştım. Daha güzel olsun diye. Işığımı da böyle yapacağım. Alt tarafına böyle küçük ışıklardan koydum. Üst tarafında da bir tane büyük ışık var. Ve bu şekilde bir lamba tarzı bir şey oluşturmaya çalışacağım. Bunu tabi birçok yere koymam lazım. Şimdi yavaş yavaş onları yapacağım. Evet dostlar, ışıklandırma işlemini bitirdim. Hemen hemen bütün meşaleleri kaldırdım. Bir burada, bir de şu evlerin içinde birkaç tane kaldı. Onun haricinde dış kısımdaki bütün meşaleleri kaldırmaya çalıştım. Ve böyle gördüğünüz gibi küçük küçük ışıklandırmalar yaptım. Onlar da orta kısımda kötü gözünmesin, görünmesin diye çiçeklerle böyle kapatmaya çalıştım kenarlarını. Sonra buraları böyle yaptım. Gördüğünüz gibi şu ışıklardan kullandım. Bu orta kısma böyle küçük bir görsel amaçlı bir yer yaptım. Evin kenarlarına da bundan kullandım. Bütün duvar kenarlarına da böyle kullandım. İkişer şerit aralıklarla. Sonra köprünün kenarlarını da böyle bununla kapladım. Meşaleleri kaldırdım. Buralara da birkaç tane yaptım. Gördüğünüz gibi. Böylelikle meşalelerin büyük bir çoğunluğundan kurtulmuş olduk. Bir de burada birkaç tane kaldı. Bunları da kaldıracağım. Hatta buraya kenara koymuştum. Bunları kaldırabilirim şu an. Ve bir tane de böyle koyalım. Ki çok karanlık olmasın. Böylelikle dostlar bütün aydınlatma işlemini tamamladım. Gördüğünüz üzere. Dostlar sizce bu aydınlatma işi nasıl oldu? Yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, böylelikle bu bölümün de sonuna geldik dostlar. Diğer bölüme kadar ben büyük ihtimalle maden yaparım. Bildiğiniz üzere malzemelerimiz bayağı bir azaldı. Video dışında ben büyük ihtimalle bol bol maden yaparım. Bu arada dostlar, eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.